Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Unreal Engine'da nasıl basit can sistemi yaparız bunu öğreneceğiz. Öncelikle third person ya da first person karakterimizin blueprint'ine gireceğiz. Siz first person kullanıyorsanız bu event begin play hiçbir şeye bağlı olmayacak. Onu gidip kendiniz evet, buradan bu tıklayarak çağıracaksınız. Şimdi ben event begin play burada bir şeye bağlı. O yüzden ben bunun ve gelen veriyi sequence ile çoğaltacağım. Sequence. Sequence'nin ne olduğunu merak ediyorsanız sequence nedir videomu izleyebilirsiniz. Siz burada event begin play yerine event tick de kullanabilirsiniz. Ben burada event begin play'in alternatifini kullanacağım. E, burada bir custom event oluşturup buna ölü müyüm adını koyduk. Burada bu set timer by event'e bizim bir tane değer vermemiz lazım. Buna sıfır nokta bir ve loop pinini açalım. Ölü müyüm? Yani burada ölü olup olmadığımızı kontrol edeceğiz. Bunu neye göre kontrol edeceğiz? Bu iki tane değişken oluşturacağız. Healthy ve max healthy adında. İkisini de float değerine alıyoruz. Healthy'yi alıyoruz. Max healthy'yi de alıyoruz. Bunları birbirlerine divide edeceğiz. Ve ortaya çıkan değeri eşit olup olmadığını kontrol edeceğiz sıfıra. Yani sıfıra eşit mi değil mi bunu kontrol edeceğiz.
Sıfıra eşitse bizim karakterimizi yok etsin. Sonraki bölümlerde buna buna ölüm ekranı filan ekleyeceğiz. Ve şu an ölü olup olmadığımızı kontrol eden blueprintimiz hazır. Ama bizim ölü ölmemiz için canımızın azalması lazım. Bunun için bir tane N P C kullanacağım ben. N P C'nin nasıl yapıldığını merak ediyorsanız ben direkt burada hazırladım. N P C'nin nasıl yapıldığını merak ediyorsanız N P C nasıl yapılır videomu izleyebilirsiniz. Ve öncelikle burada bunun on seekers yani yap bu ama bize buradakinin amacı bizi takip etmek. Bizi takip ettin, bize ulaştığında diyeceğim ki ona cast to third, siz third person karakteri third person kullanıyorsunuz. Third person karakterinizi first person kullanıyorsanız first person karakterinizi burada cast diyeceksiniz. Bunun bu bizden bir object kısmına bağlamamız gereken bir şey var. Bu burada get player character bağlayacağız. Ve burada cast to B P third person chapter alıyoruz. Character'ı. Bura mavi kısmını uzatıyoruz ve buraya healthy healthy koyacağız. Biz bu healthy'ye filan değer girmemiştik. Bunların değerlerini yüz yapacağız ikisinin de.
Ve biz buradan max health'ye hiç dokunmayacağız hasar vermede. Bu bizim maksimum canımızı temsil edecek. Bunda tüm her şeyi bu health'de yapacağız, canında. Bizim canımızdan on çıkarsın. Canımızı onar onar azaltacak. Ve bunu da yeni healthy değerimiz yapacağız. Ve bizim burada canımız azaldı. Ben, bizim canımız azalıyorsa canımızın dolabilmesi için bir heal sistemimize de ihtiyacımız var. Heal sistemi için de çok basit bir şey yapacağız. Buradan uzatacağız bir tane. Event Begin'e Sequence, Event Begin Play'imize bağlı Sequence'ye bir şey daha bağlayacağız. Ve buradan bunu uzatacağız. Buraya bir tane timer by event'e ekleyeceğiz. Set timer by event. Buna bir custom event koyacağız. Bu custom event'in adı da canım doluyor olsun. Canımız dolacak çünkü. Ama bizde şöyle bir şey olmalı. Bu N P C bizim canımızı azaltırken bizim canımızın dolmaması lazım. Bunu engellemenin çok basit bir yolu var. Bunun için değişkenlere yeni bir tane ekleyeceğiz. Ve bunun adına da biz canım azalıyor mu? Canım azalıyor mu? Bu boolean türünde olacak. Bu bunu kontrol eden bir branch ile başlıyor önce.
Ve canım doluyor. Bu false'sa, çünkü canım azalıyorsa dolmaması lazım. False'sa bir delay bağlayacağım. bir nokta yirmi beş saniye uygundur. Sonra bunu geri kontrol ediyoruz. Çünkü bizim bir nokta yirmi beş saniye boyunca hasar almazsak canımız dolacak. Gene canım azalmamışsa bu sefer benim healthy değerimi alacağım. Bunu biz toplayacağız. Kaç canımız onar onar azaldığı için beşer beşer dolacak. Ve bundan gelen değeri de yeni healthy şeyimiz yapacağız. False'a çalışacak bu. Ama biz böyle bu şekil canımızın azaldığı kısmı, burada canımız azalıyor ya. Buraya geliyoruz ve canım azalıyor mu'nun şeyini alıyoruz ve buraya ekliyoruz. Evet, buradayken canımız azalıyor ve bu işlem canımın azalma işlemi bittiğinde biz bunu yeniden tiksiz, yani hayır canım azalmıyor haline getireceğiz. Şimdi bunu denemek için N P C'yi sürükleyelim. Şu an canımın azalıp azalmadığını bilmiyorum. Bunu kontrol etmek için basit bir şey yapacağız. Eşit değilse sıfıra bunu kontrol et. Yanlış şeyi bağladık.
Canımız hep bir. Bu yanımıza geldiğinde canımızı azaltıyor. Sıfır nokta fidan ve canım sıfıra geldiğinde karakterim silindi. Bu silinme de bu bölümlük bu kadardı. Sonraki videoda can barı ek, can barı ve ölüm ekranını ekleyeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.